Neler söyleyeceksiniz?
Ya şimdi Yusuf kardeşimi ben izliyorum. İzlerken Yusuf kardeşim sürekli, Yusuf kardeşim galiba Alaçatı'ya çok gidiyor mu acaba? Alaçatı'da biliyorsunuz sörf yapılır, rüzgar sörfü. Vallahi diyorum bak, büyük rüzgarcı ya. Ya inanılır gibi değil yani. Hep rüzgarda yani böyle. Rüzgar. Uçuyor, rüzgar gidiyor ama kalıcı bir şey yok yani. Hep rüzgar. Öf, yapıyor gidiyor, üf, yapıyor gidiyor. Şimdi yani söylediği laflara bak. Bir kere diyor ki daha önce yaptığım hataları bundan sonra yapmayacağım. Kaçıncı hatam bu kardeşim? Kırdıktan sonra da söyledin aynı şeyleri bir daha yapmayacağım diye biz hep senin yaptığın hataları bir daha yapmayacağım artık inanmıyoruz ki. Sen yarın öbür gün yine yapabilirsin. Ben niye sana inanayım ki? Oraları kırdın, bir daha bir şey yapmayacağım dedin, yaptın. Şimdi yine yarın öbür gün yapmayacağını ben nereden bileyim? Sonra bir de Yusuf'un bir güzel huyu var. Kendi kendini gazlıyor. Çok seviyor mesela. Kendi kendini gazlıyor. Kimse onu gazlamıyor. Bu kendi kendine böyle iğneyi kendine vuruyor, şişiyor. Vuruyor, şişiyor. Vuruyor, şişiyor. Kimse sana iğne falan burada yok. Kendini Messi görüyor. Ronaldo, Messi. Sanki Survivor'ı o yaratmış. Hani yani o bizden daha önce mesela gelmiş. Mesela ben de altı senedir bu masadayım. O yirmi altı senedir bu masada filan her şeyi o biliyor Survivor'da. En başarılı o. Bugüne kadar gelen en büyük yarışmacı o. Öteki yarışmacılar sinek ikilisi takımdaki diğer arkadaşları. O olmasa onlar zaten fasafiso. Yani onları yollayalım biz oradan. Mesela sadece Yusuf kalsın. Rakip hangi? Onların rakibi kırmızı takım yok. Şey, e, Yusuf hangi takımda şu anda? Kırmızı takım değil mi?
Kırmızı.
Mavi takım. Ya kırmızı takımdan herkesi yollayalım. Mavi takımla bir tek Yusuf mücadelesi. Çünkü ötekiler sinek ikilisi. Adam öyle görüyor kendini ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Sen diğer takım arkadaşlarını sen yabana nasıl atarsın bu kadar? Her şeyi o mu kazanacakmış? O kazanmasa takım yenilecekmiş. Vay vay vay. Ne Yusuf'muşsun sen be kardeşim. Vallahi billahi ben hayatta bu kadar e, egolu, kendini bu kadar beğenen, kendini bu kadar gazlayan bir adam ilk defa görüyorum. Yani Yusuf kardeşim bir an önce yarışma bittikten sonra Alaçatı'ya gidip rüzgar sörfü yapsın, tavsiye ediyorum.
Buyurun.
Evet, İhsan az önce çok güzel bir şey söyledi bence. Durumu da tam olarak özetliyor. Bazı yarışmacılar kazanırken kaybeder. Yusuf tam olarak kazanırken kaybeden yarışmacının en güzel örneklerinden biri. Sadece Yusuf'un birkaç yanlışını düzeltmek istiyorum. Eğer takımı sırtlayan biri varsa Yusuf o, o değil. Osmancan var, Yusuf'a gelene kadar Nefise var. Bunlar konuşmuyorsa e, Yusuf'a da laf düşmez. O takımı kimse sırtlamıyor. Yusuf kaybettiğine kaybediyor, o kazandığına kazanıyor gibi bir durum da yok. E, kendi kendini gazlamak dedi Murat abi. Kendi kendini gazlıyor gibi gözüküyor evet ama o seyirciye mesaj vermeye ve bir şeyler yedirmeye çalışıyor. Tekrar söylüyorum işte yemek isteyen yesin, ben yemiyorum.
Ya şimdi çok enteresan cümleler e, söylüyor. Diyor ki işte ben olmazsam takım kaybeder. Bu yük sırtımda çok ağır.
Benim kaybetme lüksüm yok. Bir gün de ben kaybedeyim, onlar kazansın. Onlar dedi ya ta- takım arkadaşlar. Bunu kime söylüyor biliyor musun? Kameraya söylüyor. Bize söylüyor. Yani etrafında onu dinleyen yok. Hani orada Kürşat var da...
Bence orayı yeteri kadar etkilemiş.
Aa, hani orada Kürşat vardır da ne bileyim Murat Eken vardır da biri vardır da birini anlatırsın.
Orası bitmiş bence. Şimdi sıra Türkiye'de yani.
Yok. Bize anlatıyor. Diyor ki yani ben şimdi anlatıyorum, beni dinleyin. Halka sesleniyor yani. Şöyle atıyor. Bu takımda ben olmazsam takım bir hiç. Bakalım öyle mi? Açıyoruz istatistik tablosunda. Osmancan onun yukarısında yüzde olarak.
Nefise de.
Birleşmeden sonra, birleşme sonrasında Osmancan onun yukarısında. Osmancan'ın Aziz'le oynamasını çok tartışıyor muyuz? Yoksa Yusuf'unkini mi tartışıyoruz? Genelde Yusuf'unkini tartışıyoruz. Her yarışmacı herkesle oynayacak. Tabii ki Osmancan da Aziz'le oynayacak, Yusuf da oynayacak ama nedense oradaki yarışmacılar da mesela en kötü istatistikle yarışan yarışmacı olan Aziz'le Yusuf'un çok oynadığının farkında. Bakıyoruz Nefise de ondan daha yukarıda. Yani sen zaten topu topu altı kişiden oluşan bir takımın üçüncüsüsün. Ama anlattığın cümleler zaten az önce benim anlattığımla eşdeğer. Ben olmazsam bir hiç bu takım. Onu anlatıyor bize. Yani Yusuf, Allah aşkına girdiğin triplerden çık kardeşim ya. Yani bence iyi bir yarışmacısın. Yani öyle kötü bir yarışmacı değilsin ama kendini gerçekten başka bir yerde görüyorsun ya. Kendini başka bir diyarda görüyorsun. Yani bunun çok fazla <laughs> örneklenmesi var. Bazı şey kelimeler söyleyeceğim, yanlış örnek olacak diye söyleyemiyorum ama yani <laughs> vallahi söyleyemiyorum ama yani e, beğendim de bir yarışmacı aslında.
Evet, bende de var da ben de söyleyeyim.
Yani sempatik de buluyorum. İyi ki de gelmiş diyorum. Çünkü böyle bir renk kattı Survivor falan ama
Niye örneklerin söylenebilecek bir tarafı yok mu?
Hayır, hayır o açıdan değil.
ya yanlış bir şey çıkacak ağzımdan diye korkuyorum ya.
Yani böyle şeyler var. Ee, bazı onun söyleyeceği sözler var ama o sözleri de şimdi hani bilemiyoruz. Yanlış mı anlaşılır, ne olur? Onun için de söyle, topa girmemekte fayda var.
Evet, devam.
Neyse yani e, diyeceğim o ki yani burada bize mesaj vermeye çalışmış. Biz dediğim bizim masaya değil, halka, Türkiye'ye, Survivor sevenlere demiş ki yani e, en iyi benim. Ben yoksam takım yok. Ben de buradan aynı şekilde bizi izleyenlere diyorum ki öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. O Yusuf'un uydurması.
Peki bugün izlediğimiz görüntülerde hiç Asena ile ilgili değerlendirme yapan oldu mu? Değerlendirme yapmak isteyen var mı bu konuyla alakalı?
Ben yaptım değerlendirmemi az önce.
Asena.
Asena ile ilgili.
Aha.
Şimdi şöyle e, ben Asena'nın yaptığı şeyin legal olduğunu düşünüyorum. Herkes yapıyor. Herkes kadar da Asena da yapıyor. Ha şöyle bir şey var. Asena mimli bir yarışmacı mı? Kesinlikle mimli bir yarışmacı. Sarı kartı var mı? Var. Daha önce uyarıldı mı? Uyarıldı. Hatta tartıştığı kişi şu an Survivor'da da yok ama bu onun sarı kartının bittiği anlamına gelmiyor. Hala duruyor onun sarı kartı. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Yusuf diye şovmen biri çıkmış. Karşısında muhtemelen de hiçbir şey yokken Asena'ya, muhtemelen Asena'ya, zaten Asena da bunun farkında. Hadi yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyelim. Hani yüzde bin demeyelim Asena gibi, şey gibi, Hanzade gibi. Hadi yüzde sıfır virgül sıfır bir Ertuğ falan ihtimal de olsun orada. Asena'ya böyle ağız alınmayacak şeyler söylüyor. Ben Asena'nın tutumunu çok beğendim. Sen kime söylüyorsun diyor.
Yani Asena bunu demeseydi o oradan böyle atıp tutmaya devam edecekti. Sen kime söylüyorsun birader dedi aslında yani. Hayırdır dedi. Oradan da Yusuf ne oldu işte üstüne alınan alınsın. Öyle mi? Yetkili kişi Mustafa abi bakar mısınız? Yusuf bir şeyler söylüyor. Bir dinler misiniz? Hop! Yusuf zaten orada hemen oraya dediğimiz hani Hanzade'nin az önce bahsettiği yere taktı. Ondan sonra zaten Yusuf'un konuşmalar bir duruldu. Şimdi Yusuf böyle çıkıyordu, bir durdu. Ondan sonra orada kenarda iyice bakmaya başladılar. Yusuf'u bir dinlediler, bir daha bu ne diyor ya filan dediler. Herkes böyle bir kendine geldi. Sevgili sunucumuz Murat geldi oraya. Ondan sonra bu sefer aşağı düşüş başladı. Bunların hepsini yapma nedeni de Asena'nın kendini savunmasıydı, dik durmasıydı. Helal olsun diyorum. Çok beğendim bugün Asena'nın duruşunu.
Asena'nın en önemli lafı şu bence. Diyor ki Asena, ya diyor ben diyor şimdi bu adama diyor saldırsam bir şey yapsam ben suçlu olacağım diyor. Yani anladın mı? Kadın orada tuttu kendini. Yani Asena'nın bu akşam yapmış olduğu o refleks, o kendini frene basması, tutması Asena'ya artı puan kazandırmıştır. Sana bir şey söyleyeyim mi? Açık ve net sana bir şey söyleyeyim mi? Mesela ben orada yarışıyor olsaydım.
Hı hı.
<laughs>